Selam arkadaşlar, on beş gündür video atmayan ben karşınızdayım. Şimdi şuradaki saber yerini açmak için şey göstereceğim, yani yerleri göstereceğim nasıl açıldığını. Şimdi ilk baş şuradaki şeyler gibi yerlerini bulmanız gerekiyor. beş tane falan vardı galiba. Bir tanesi orada, bir tanesi şurada.
Yerleri unuttum.
Buraya giriyoruz. Buradan alttaki bölüm açıldı. Hop, İnşallah girebileceğim. Bu daire girsem daha hızlı girerim. Şuradaki torçu alıyoruz. Şimdi yeni yere gidiyoruz da ben buradan niye çıkamıyorum? Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Hızlıca şuradan şuraya giriyoruz. Nerede? Ha. Arkadaşlar bunun Türkçesi bu arada, abone olun. Kesinlikle. Yan lan. Yan. Ha. Şimdi buradan şunu alıyoruz. Şunu. Sonra nereye gittiğimizi ben de. Tamam tamam yeter bu kadar. Şimdi hadi go. Tekrardan dışarı. Şimdi nereye gidiyorduk? Su doldurmaya. Sucu olacağız. Şuradan dümdüz gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ikinci dünya için geldiğimiz yerin orada. Dur şunu alalım, para lazım olur. Hop. Şuraya giriyoruz ve şuradan dolduruyoruz. Suyu doldurduk. Hop, yukarı doğru çıkıyoruz. Şu bir tane evde adam vardı burada. Bu adamla konuşuyoruz. Teşekkürler oğlum, sana ödüller falan vereceğim. Hadi o bir şeyler diyor. Salla. Şimdi tekrardan şurada şuraya gidiyoruz. Bak şu. Bak şu. Arkadaşlar buraya geldikten sonra hemen ilk baş paracıkları alıyoruz. Hemen hızlıca. Pıt diye tam paraları aldık arkadaşlar. Nerede bizim adam? Bu sefer bunun oğlu olan bana gidiyoruz. Konuşuyoruz. Teşekkürler. Bir şey bir şey diyor. Lan. Oğlum bu bana niye ödül vermedi? Ha şey. Bir tane adamı öldürecekmişiz. Üf. Neyse go. Hop şuradan arkadaşlar şunu tokatlıyorsunuz iki dakika. Şuradan gidip parayı da alıyorsunuz. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar hızlıca geri geldik. Ve giriyoruz. Adama geliyoruz. Ver bu sefer bize eşyayı. Tamam. Bunu almamız gerek. Şu Mihawk'ın boynundaki şeye benzeyen, kılıca benzeyen küçük kılıç. Şimdi şeye doğru gidiyoruz, şu ağaçların olduğu yere. Aha yaklaştık vallahi, geliyorsa geldik. Şimdi hemen buraya geliyoruz ve hazır mıyız? Lan ne oldu? Üstte bir şey yazdı. Açtık. Şimdi burada normalde haki falan açmanız gerekiyor, bir şey yap. Oha.
Şimdi buradan bunu kesince arkadaşlar ben öleceğim muhtemelen, ha ölmedim. Saber'ı alabiliyorsunuz. Hayırlı olsun. Ee, güçlü veya güçlü zaten benim dünyanın en güçlü şeyi Robux'suz. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutma. Başka bilgiler için kanalıma bakmayı unutma. Bay bay.